Selam arkadaşlar, Maltepe Gençlik Merkezi'nden Hazal ben. Bugün sizlere punch tekniğinin üç çeşidini göstereceğim. Çok basit ve işinizi kolaylaştıracak teknikler. Hemen ilkiyle başlıyorum. Ee, ilki şu saten tekniği. Saten nakış tekniği. Ben kolaylık olması açısından şöyle iki çizgi çizdim. O şekilde ilerleyeceğim size gösterebilmek için. Özellikle yapraklarda, çiçeklerde e, çok işinize yarayacak bir teknik doldururken. Hemen başlıyorum. İlk önce iğnemi batırıyorum ve arka taraftan ipimi çekiyorum. Arka taraftan çektiğim ipimi tutuyorum. İkinci çizgiye batıyorum. İkinci çizgiye battıktan sonra iğnemi içeride çeviriyorum çünkü kesik uç ilerleyeceğim yerde olacak. Alttan ilmeğimi tutuyorum ve kesik ucu yukarıya doğru çeviriyorum. Yukarıdaki çizgiye batıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Arkadan tutuyorum. İğnemi çeviriyorum. Alttan tutuyorum. İğnemi çeviriyorum. Ve bu şekilde saten nakış tekniğini yapmış oluyoruz. Çiçekler, yapraklar harika doluyor. Mutlaka deneyin. Bu aynı zamanda sadece çiçek yaprak değil tabii ki. Bu sizin hayal gücünüze kalmış, yapmak istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Mesela tuttum bunu, düz bir çizgi çizeceğim. Düz bir yeri dolduracağım diyelim. Atıyorum şelale yapacağım. Şöyle ipim rahat gelsin. Hemen istediğim uzunlukta ayarlayıp batıyorum. Alttan ipimi tutuyorum. Yukarıya tekrar batıyorum. Alttan ipimi tutuyorum. Yukarıya, pardon aşağıya <laughs> tekrar batıyorum. Alttan ipimi tutuyorum ve tekrar batıyorum. Bu kadar kolay ve pratik bir nakış tekniği. Bitirmek için de arka tarafından ilmeğimi kesiyorum, tutuyorum ve kalan ipimi çekiyorum. Bu kadar. Çok kolay, çok pratik ve çok kullanışlı bir teknik. Mutlaka deneyin derim. Ee, çok daha e, hava katacaktır punchlarınıza. Diğer teknik, hemen gösteriyorum. Diğer teknik düz nakış tekniği. Şu ortadaki gördüğünüz. Bunu geçen hafta da göstermiştim. Ee, düz bir çizgi üzerinden şöyle arkadan ipimi tekrar alıyorum. Çünkü kullanacağım taraf bu taraf. Bu taraf olduğu için ilmeğimin e, kalan ipini arkada bırakıyorum.
Şöyle yan şekilde ilerleyeceğim. O yüzden iğnemin kesik ucu yana bakacak. Bu şekilde iğnemi kumaştan çok fazla kaldırmadan ve ilmek aralıklarına dikkat ederek batıyorum. Bunu da bitirmek için alttan ipimi tutuyorum, kesiyorum. Bu şekilde düz ilmeğimizi yapmış olduk. Şöyle rahat görebiliyorsunuz inşallah. En son teknik e, ilmek nakışı. Bunu göstereceğim. Bunu geçen hafta zaten göstermiştik yan yana oluşunu. Bu hafta ekstra bir şey daha göstereceğim. Bu ilmek nakışı, bunu yüzey olarak kullanacaksanız eğer bunu arkadan işlemek zorundasınız. Bakın kumaşımın yüzeyi burası. Ben kumaşımda yüzey olarak burayı kullanacağım. O yüzden saten nakışımı da, düz nakışımı da, ilmek nakışımı da burada gösteriyorum. İlmek nakışımın burada olması için de bu tekniği arka taraftan yapıyoruz. İpinizin rahat gelmesi çok önemli. Geçen hafta bahsetmiştim zaten, tekrar söylemiş olayım. Şöyle yine batıyorum. İlmeğim burada kalıyor. Şu kalan ipim, çünkü zaten ön tarafımını kullanacağım. Aynı şekilde düz nakışla iğneyi çok fazla kaldırmıyorum. İlerletiyorum. İstediğim gibi, istediğim şekilde ilmeğimi tutuyorum ve kesiyorum. Ben şimdi size gösterdiğim için kısa kısa yapıyorum. Şöyle küçük pofuduklarımız olmaya devam ediyor. Şimdi e, geçen haftaki videodan sonra bir arkadaşım bana sadece punch iğnesiyle mi yapabiliyoruz bu e, pofudukları diye sordu. Şöyle pofudukları da nakış tekniğini de iğneyle de yapabiliriz ama tabii ki bir punch rahatlığı olmaz. Çünkü punch iğnesi hem pratik hem hızlı. Yani normal nakışa göre e, çok daha hızlı ve seri bir şekilde tamamlarsınız e, işinizi. Ama ben e, arkadaşım için bunu da göstereceğim. Şöyle bu tekniği e, şu küçük pofudukları, şunu ve şu yuvarlak olanı ben iğneyle yaptım. E, kalın delikli bir iğne kullandım şöyle ipimin geçebileceği. E, biz bunu genellikle e, iğneyle olanı e, çiçek tomurcuklarında kullanıyoruz. Çiçeğin ortası için, işte e, böyle pofuduk yapmak istediğimiz yerler için punchla değil de iğneyle yapıyoruz. Bunu o şekilde göstereceğim. Ama dediğim gibi yani bununla e, iğneyle punch gibi bir tablo yapabilir misiniz? Yani sabır işi, öyle söyleyeyim. Sabrınıza bağlı yapabilirsiniz. E, ama punch kesinlikle kolaylık olacaktır sizin için. Arka taraftan batırıyorum iğnemi.
Çıktım. İpin ucunu mutlaka düğümlersiniz. Hemen e, dibine, dip tarafına tekrar batıyorum. Yani çok fazla boşluk bırakmıyorum. Hemen yanına batıyorum. Aynı delik olmayacak çıkmaması için. Şu şekilde ipimi istediğim yükseklikte bırakıyorum. Şu kadar istedim, bu kadar bırakıyorum. Tekrar yanına, bakın aynı delik değil çünkü çıkar. Ama tam dibine batırıyorum. Ve bu sefer ipimi çekerken çok çekmiyorum. Çünkü çok çekersem ilk yaptığım pofuduk daha da küçülecektir. Bunu tekrar hemen dibine batıyorum. Çekiyorum. Yavaş yavaş çekiyorum çünkü aynı boy olmalarını istiyorum. Hatta bunu iğnenizle de kontrol edebilirsiniz yani. Sonra e, düz devam edeceksiniz. İlerleyim, ilerlemeniz düz olacak. Eğer çiçek ortası gibi pofuduk bir şey yapacaksanız böyle yuvarlak, karışık bir şekilde ilerleyebilirsiniz. E, çünkü sıralı görünmesi hoş olmayacaktır çiçek içinde. Şu şekilde bakın üç tane pofuduğum oldu. Hemen şöyle dibinden tekrar batıyorum. Çıktım. Dediğim gibi iğneyi çekerken mümkün olduğunca yumuşak davranın ki diğer pofuduklarınız zarar görmesin. Çünkü bu punch iğnesi değil, normal nakış iğnesiyle yapıyoruz. O yüzden biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. E, sabır işini de o yüzden <laughs> e, söyledim. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Eliniz hızlıysa tabii ki e, daha da seri şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. E, ama daha seri, daha pratik, e, işte hafta sonunuzu değerlendirmek için, evde kaldığımız süreyi daha verimli hale getirebilmek için ben elimden geldiğince size destek olmaya çalışıyorum. Umarım bu günler biter. Ee, biz de gönlümüzce e, istediğimizi, dilediğimizi yapabiliriz. Rahat bir nefes alabiliriz. E, ama evde kaldığımız sürece de bunu kendimize zehir etmeyip e, verimli geçirmeye bakalım. Benden bu haftalık bu kadar. E, haftaya güzel bir çalışma yapalım diyorum. E, güzel bir tasarım yapalım. Siz de hazırlayın. Aslında niyetim bu hafta içinde ama bu hafta bunları göstermek istedim. E, çünkü yapacağınız teknikte kullanmak isteyebileceğinizi düşündüm. Umarım faydalı olmuşumdur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, evde kalın.